Evet. Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bunlar kendi özel tasarım çanta, ayakkabı kombinlerim. Kendi Instagram sayfamda detayları görebilirsiniz. Asel Aksoy Instagram adresim. YouTube adresim Sezin Asel Aksoy. TikTok Asel Aksoy. Şöyle kişiye özel. Aynı tasarımın ikincisi başka kişide olmuyor. Sadece kişiye özel tasarımlar bunlar. Böyle çılgınlık seven hanımefendilerimiz. Şöyle bakın, özel çantalar. Mavi seven hanımlar. Özel bir kombin bu da. Şöyle ayakkabılar bakın. Hepsi gerçek taşlardan işlenmiş arkadaşlar. Instagram sayfam Asel Aksoy. YouTube Sezin Asel Aksoy. Şu yeşilin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle ince detaylarına kadar gösteriyorum.